Değerli futbol severler, T F F birinci Lig'de otuz üçüncü haftanın karşılaşmalarıyla sizlerle birlikteyiz. Yine e, heyecanlı, çekişmeli, e, hem şampiyonluğu hem küme düşmeyi hem de playoff'u yakından ilgilendiren kritik karşılaşmalar oynandı. Bu karşılaşmaların kısaca değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Şampiyonluk yarışında e, Bandırmaspor Sakaryaspor maçı, Bandırmaspor playoff hedefinde, Sakaryaspor şampiyonluğu hedefliyor ve e, hikayesi ilginç maçlardan biri oynandı. Bandırmaspor iki sıfır öne geçtiği mücadelede Sakaryaspor doksan artı birde Ümit Kurt'la iki iki yakaladı ama bir dakika sonra T T'nin golüne engel olamadı ve maçı üç iki kaybetti. E, Yeşil siyahlı ekip e, Sakaryaspor için biraz dramatik bir karşılaşma oldu. Son iki karşılaşma Sakaryaspor için çok dramatik oldu. Çünkü e, rakibi, şampiyonluk yarışındaki rakibi Rizespor'a e, son dakika golüyle kaybedilmesi, bu maçı son dakika golüyle kaybedilmesi psikolojik açıdan belki de Sakaryaspor ister istemez olumsuz etkilemiştir. Ama tabii bu önümüzdeki ilerleyen süreçte nasıl, olumlu mu yansıyacak, olumsuz mu yansıyacak tabii bugün e, birlikte göreceğiz. Ama buradaki belki de kırılmalar sezon sonu ilk ikiden Süper Lig'e çıkma şansını Sakaryaspor'un e, belki de sonucunu belirledi yani. Öyle düşünüyorum şahsen. Çünkü kritik maçlarda puan kaybı, belki bir puan en kötü alınacakken bir de son dakika golüyle kaybeden üç puanlar olumsuz etkileyebiliyor takımı. Belki de Sakaryaspor da bunu yaşamaz diye düşünüyorum. Yaşayacak, yaşayabilir, yaşayamayabilir ama yani ilk ikiden girme şansını zora soktu açıkçası. Çünkü Çaykur Rizespor altmış puanlı ikinci, elli beş puanlı şu anda Sakaryaspor beşinciye geriledi. Değerli futbol severler. Bir diğer maça geçelim istiyorsanız. Ee, Boluspor Çaykur Rizespor karşılaşmasında Çaykur Rizespor rakibini iki sıfır mağlup etti. Süper Lig hedefi olan e, Rize ekibi e, bu sonuçla birlikte ikincilikte yerini sürdürdü. İkinciliğe yükselmişti zaten geçen hafta. Çaykur Rizespor e, avantaj sahibi şu anda ikincilik konum. Zaten Samsunspor Süper Lig'e çıkmayı garantilemişti. İkinci takımın kim olacağı e, merak ediliyor. Şimdi Çaykur Rizespor şu anda avantajlı konumda. En yakın rakiplerine üç puan fark attı. Yani çok fazla bir şey değil ama yine de ipler ikincilik anlamında şu anda Çaykur Rizespor'un elinde. Yani daha az hata yapanın artık e, kazanacağı haftalara girdik değerli futbol severler. Boluspor ise playoff yarışında e, yine ağır bir yara aldı. Hani bu sonuç böyle gitti takdirde hani ben açıkçası Boluspor'un da playoff şansını da iyice zora soktuğunu düşünüyorum şahsen diyorum. Ve Göztepe Eyüpspor maçına geçelim. Göztepe Eyüpspor'u Kvasina'nın attığı golle bir sıfır mağlup etti. Ama bu maçın çok özel bir önemi vardı. Çünkü Arda Turan Eyüpspor'un başına teknik direktör olarak geçti. Ve Arda Turan'ın ilk teknik direktörlük kariyerindeki ilk maçı Eyüpspor baş, Eyüpspor'un başına Göztepe'ye karşıydı. Göztepe bu galibiyette son altı maçta altı maçını kazanmış oldu Göz, Sarı Kırmızılar ve playoff yolunda çok kritik önemli bir galibiyet elde etmiş oldu. Ya Göztepe gerçekten son dönemdeki yakaladığı istikrarlı sonuç alan performansıyla da e, playoff'un e, ve şampiyonluğun da bu sezon çıkmanın da önemli adaylarından biri olduğunu gösterdi. Eyüpspor ise kan kaybına devam ediyor. Arda Turan'la da çıktı ilk maçta. Puansız ayrıldı e, Eyüpspor diyorum. Ve bir diğer maça geçelim istiyorsanız. Denizlispor Keçiörengücü maçıyla devam edelim. Keçiörengücü de dört sıfır farklı bir galibiyet aldı ki Keçiörengücü zaten önemli bir takım. Bu sonuçla playoff hattında önemli bir galibiyet aldı Keçiörengücü ama Denizlispor ise ligin bitimine beş hafta kala küme düşmesi kesinleşti. Bu sezon mental açıdan sıkıntıyı çok yaşadı Denizlispor. Özellikle son iki sezondur kapalı olan bir transfer tahtası var. Ve bu sezonda mental kırılmaları şahsen çok yaşadı Denizlispor. Belki de bunun da sonucunu olumsuz anlamda gördüğünü düşünüyorum. Bodrumspor Tuzlaspor deplasmanda bir sıfır mağlup etti. Onlar da önemli bir üç puan aldı ve son olarak Manisa Futbol Kulübü deplasmanda Erzurumspor'u üç bir mağlup ederek playoff yolunda kritik bir galibiyet aldı. Erzurumspor Futbol Kulübü ise küme düşme hattında ağır bir yara aldı. Son haftalara girerken her maç kritik, her puan kritik, her puan değerli. Erzurumspor da bu haftanın puansız ayrılan takımlarından biri oldu diyelim. Değerli futbol severler, kısaca değerlendirdik T F birinci Lig'in otuz üçüncü haftasını. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.